Sorularla Sismoloji söyleşimize devam ediyoruz. Buradaki sorumuz afet istatistiği nedir? Bununla ilgili arkadaşımız bilgi verecek. Buyur Caner.
Afetlere yol açabilecek olaylarda afetlerin neden olduğu fiziksel, sosyal, ekonomik ve çevresel zarar ve kayıplara ait bilgilerin sistematik ve sürekli olarak toplanarak işlenmesi sonucu elde edilen istatistiki verilerin tümüne afet istatistiği denmekte. Bunlar ne işe yarar afet istatistiği? Afet istatistiği mevcut afetler gelmeden önce bu bilgiler ışığında olabilecek riskleri en aza indirmemize sebebiyet verir. Ekonomik açıdan, can kaybı açısından bu istatistik verilerin önemi çok fazladır. O yüzden de bir bölgenin ne kadar afet istatistiğine hakimse, ne kadar verilere ile ilgili ilişkili ise o ülkede olabilecek riskler en az seviye indirme amacı gütmektedir.
Evet, Caner'e ben teşekkür ediyorum. Tabii şu anda Covid-19 korona afetini yaşıyoruz. Yani bir biyolojik afet yaşıyoruz ve her akşam Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca bize bir afet istatistiği veriyor. Ve bu afet istatistiği verisi verilerek aslında afet durumundaki gelişme, değişim, iyileşme ve müdahaledeki performans durumumuz gösteriliyor. İşte ne deniyor? Yapılan test sayısı. Demek ki test sayısı. 2. İyileşen hasta sayısı. 3. Ölen insan sayısı. 4. Ne bileyim hastalık teşhisi konulan ya da Covid hastalığına yakalanan insan sayısı. Yani genelde her gün afet istatistik verileri bize veriliyor. Ve bu veriler ile bizler ne yapıyoruz? Her gün afet durumunda, bugün yaşamış olduğumuz ne bileyim pandemik afet durumundaki her gün istatistik verileri alıyoruz. Tabii burada ölen insan sayımız dün itibariyle 40 sayısını gördü. İnşallah bu demek ki sıfıra yaklaştığı zaman ne olacak? Afet istatistiği verisi bizi normalleşmeye yaklaştığımızı gösterecek. O nedenle bir depremden sonra ya da bir biyolojik afetten ya da bir jeofizik afetten sonra afet istatistiği verileri oldukça önemli. Mesela bir depremde 100 yıl içerisinde yıkılan ya da hasar gören bina sayısı, 100 yıl içerisinde ölen insan sayısı, 100 yıl içerisinde meydana gelen işte bu jeofizik afetlere bağlı olarak ortaya çıkan ekonomik kayıp büyüklüğü. Bunlar nedir? Bunlar aslında bir afet istatistiği verileridir. O nedenle afet istatistiği verileri tabii ki yerel olabilir, küresel olabilir, ülkeden ülkeye değişebilir. Yani afet istatistiği verileri özellikle bu biyolojik afette ülkeden ülkeye nasıl değişiyorsa bir jeofizik afette de aynı büyüklükteki depreme bağlı yıkılan bina sayısı, ölen insan sayısı şehirden şehire, ülkeden ülkeye değişebilir. O nedenle de ortaya çıkan afetin istatistiksel boyutu ve bunun günlük değişimi bize neyi verir? Bize aslında afet sonrası müdahaledeki başarının ne kadar yüksek olduğunu, başarının ne kadar düşük olduğunu gösterir. O nedenle afet istatistiği önemlidir. Bilgilendirme amaçlı yapılır. Ve en önemli olay da ilk 72 saatte, yani Afete Hazır Türkiye Projesi kapsamında ilk 72 saatte kaç insana ulaştığımız olaydır. İlk 72 saatte kaç insanı enkaz altından kurtarmaya çalıştığımız durum bize neyi verir? Afet istatistiğine bağlı başarıyı verir. İşte son Elazığ depreminde 41 insan enkaz altından kurtarıldı. Daha fazla kurtarılabilir miydi? Tabii çalışması yapılabilir. Enkaz altında kaç insan kaldı ve kaçı kurtarıldı? Kaç insan öldü, kaçı kurtarıldı? Ya da daha fazla kurtarılması için neler yapılabilirdi? Değerlendirme şansını bize ne verir? Afet istatistiği verileri verir. Evet, benim değerlendirmem afet istatistiği ile ilgili olarak bunlardan ibaret. Diğer bir değerlendirmem de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Jeofizik Mühendisliği bünyesinde Doğal Afet Risk Yönetimi Yüksek Lisans Programı bulunmaktadır. Özellikle afet istatistiği çalışmak isteyenler bu programa başvurabilir. Bu programa başvurmak için ille jeofizik mühendisi olmanıza gerek yok. Her türlü mühendislik mezun olabilirsiniz. Her türlü fakülte mezunu olabilirsiniz. Çünkü afet istatistiğinin genel bir boyutu var. Herkese dokunan bir boyutu var. O nedenle temel fen fakülteleri, mühendislik fakülteleri mezunları doğal afet risk yönetimi yüksek lisans programına başvurabilirler. Onu da bu vesileyle belirtmek istiyorum. Özellikle afet istatistiği konusunda çalışmak isteyen kişiler olursa benimle de iletişime geçebilirler. Evet, hepinize saygılar arkadaşlar.